Üçüncü bölümle devam ediyoruz. HTML5 videolarımıza 3. bölümde HTML metin işleme ve formatlama başlığı altında başlık etiketleri, paragraflar, kalın ve italik metin, altı çizili ve üstü çizili metin, üst ve alt simge kullanımı, önceden formatlanmış metinler, alıntılar ve son olarak da adres etiketini görüyor olacağız. Hemen Visual Studio Code tarafına geçip bunları bir örnekleyelim ve tanımlamalarını, açıklamalarını sizlerle paylaşayım. Dosyamı temizledim, yeni bir branch oluşturdum. İlk konumuz neydi bizim? Başlıklar, yani daha doğrusu başlık etiketleri şeklinde olacak. Başlık etiketleri H1 ile H6'ya kadar değer alabilmekte. Yani şurada zaten ön izleme olarak H'yi kullandığınız zaman önem derecesi olarak H1, H2, H3, H4, H5, H6 şeklinde karşımıza çıkıyor. Buradaki sıralama bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. H1 dediğimiz aslında en büyük etikettir. H1 diye şöyle yazalım. Ben bunları hepsini bir yazayım. Görüntü çıktı olarak da bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi H1'den başlayıp H6'ya kadar yazdım ve en küçük olanın H6 olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Şöyle karıştırılan bir konu var. Başlık etiketlerini gerçekten de böyle boyutlandırma için verenler var. Yani buradaki şey aslında arama motorları ve ekran koruyucular için, özellikle arama motorları için önemli oluyor. Siz küçük bir başlık kullanacaksınız diye H6 ile kesinlikle yazmamalısınız. CSS tarafında bunlara kendiniz müdahale etmelisiniz. Çünkü buradaki H1 başlığı ve H6 başlığı o başlığın önem derecesini belirtir. Bunu da ufak bir önemli not olarak sizlerle paylaşmak istedim şimdiden. Kullanım mantığını bilmelisiniz yani. Ben küçük bir başlık kullanacağım diye H6 kullanmamalıyım. Gerçekten de sayfa içerisinde derecelendirme bakımından baktığınız zaman normalde Word'de mesela birinci başlık, 1.1. başlık, 1.1.1. başlık diye gideriz ya. O mantıkla düşünün. Yani buradaki hiyerarşi önemli. O nedenle bu başlık etiketlerini o manayla kullanmanız gerekir. Başlık etiketlerini gördük. Dediğim gibi H1'den H6'ya kadar bizleri götürüyor. Bir diğer etiket de paragraf etiketi. Bu da şöyle P ile birlikte kullanabileceğiniz klasik metin yazma için kullanılacak bir etiket. Orada şunu da düzeltelim. Bu tarafın aşağı kaymasını istiyorum. Alt Z ile birlikte bunu kaydırabiliriz. Bu şekilde bir paragraf kullandığım zaman bakın burada metin olarak, içerik olarak görüntüleyebiliyorum. Yani klasik bir içerik yazma için kullanabileceğiniz etiket paragraf etiketidir. Kalın ve italik metin yazmak için kullanacağımız aslında toplam 4 tane etiket var. Kalın yazmak için birinci etiketimiz B etiketi. Mesela merhaba, Mert'i bu şekilde kalın yazdırmak istersem bunu kullanabilirim. Biraz şöyle yakınlaştırayım bu kısmı. Şurada arkadaşlar body background color vereceğim. Gözünüzü alabilir. Bunu en başından beri yapmayı düşünüyordum ama bir türlü hatırlayıp da videolar içerisinde yapamadım. Aklıma gelmişken yapayım. Şu an ayarladım. Böyle daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde body'nin içerisine text yazabildiğim gibi bunu P etiketleri arasına alıp da yapabilirim. Bunu alışkanlık haline getirmek lazım. Yani dümdüz body içerisine text yazmak yerine kapsayıcı içerisine bir text'i koymak daha mantıklı bir hareket olacaktır. İleride yapacağınız biçimlendirmeler, hizalamalar için bu çok önemli olacaktır. Daha sonra yine P etiketiyle mesela italik yazdırmak istersem Merhaba dedim. İ etiketiyle birlikte tekrar Mert yazıyorum. İtalik olarak yazdıracaktır. Hem bold hem italik yapmak için ne yapabilirim peki? Düz mantık. Şunu şuradan alır buraya koyarsam, şunu da şuradan kesip şuraya koyarsam hem bold hem italik yazılacaktır. Bir de bunların semantik etiketleri var. Bunu daha sonra semantik etiketler başlığında aktarmayı düşünüyordum. Ancak müfredat hazırlarken burada buraya eklemiş bulundum. O nedenle burada aktaracağım. Arama motorlarına veya ekran koruyuculara siz burada semantik dediğimiz anlamsal bir ifade bu diye belirtmek isterseniz kullanabileceğiniz iki tane daha etiket var. Bunlardan biri strong, yani bu ne demek oluyor? Aslında yine ben bold yapacağım. Görsel olarak kalın olacak. Ancak bunun anlamsal olarak da bir önemi varı bu şekilde aktarabileceğim. Şunu şuraya alalım. Şuradaki etiketi de şöyle strong olarak bildirelim. Çıktıya baktığımız zaman yine kalın olacak. Ama bu arama motorları ve ekran koruyucuları için bir anlam ifade etmiş olacak. Bunları yeri geldiğinde kullanmanız SEO açısından, arama motoru optimizasyonu açısından önemli olacaktır. Bu ek bilgiyi de burada bildirmiş olalım. Daha sonra yine şu kısmı kopyalayayım. Şuraya alayım. Bir de italik dediğimiz kısım var ya. Bunun da aslında bir semantik karşılığı var. O da EM. Bu da bir tarayıcı ve ekran koruyucular için anlam ifade ediyor. Burada bir vurgu varı anlatabiliyorsunuz bu şekilde. Yine eğik yazacaktır ama vurgu olduğunu bildirecektir. Tabii şu kalın etiketini kaldırabiliriz. Bu şekilde olabilir. Özetle I ve B etiketleri direkt görsele hitap ederken strong ve EM etiketleri de arama motorları tarafına da etkisi var. Altı çizili ve üstü çizili metin kısmında da U etiketimiz var. Burada merhaba dünya diyelim. Altını çizecektir. Bir diğer etiketimiz S etiketi de artık bu metnin geçerli olmadığını söyleyecektir bize. Üstü çizili yapacaktır. Bu metin geçersizdir. Yine bunun anlamsal, semantik bir karşılığı olan del var. Bu da bunun silindiğini ifade eder arama motorlarına. Bakın yine üstünü çizecektir ama bu anlamsal olarak bu silinmiştir demek. Bu ise metnin artık geçerli olmadığını ya da bir olgunun, bir durumun geçerli olmadığını ifade etmek için kullanılmakta. Üst ve alt simge kullanımı tarafına geçtiğimizde de superscript dediğimiz üst simge, subscript dediğimizde alt simge olarak iki tane etiketimiz var. Şöyle gösterecek olursak mesela matematiksel ifade diyelim. Burada 2 şöyle yazdınız, 2 üzeri 3 eşittir 8 dersek eğer 2 üzeri 3 gelecektir 8 görüntü olarak baktığınız zaman. Aynı şekilde kimyasal formül tarafında da mesela H2O şeklinde bildirmek istediğiniz zaman da alt simge olarak bunu kullanabilirsiniz. Önceden formatlanmış metinler. Normalde biz böyle girintiler falan yazdığımız zaman tarayıcıda hiçbir şekilde bu girintileri görüntüleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi Sadece bir boşlukla birlikte girintileri görüntüleyemiyoruz. Oysa ben 3 tane burada tab yapmıştım. Burada görüntüleyemiyorum. Eğer yazdığınız gibi formatlanmasını istediğiniz bir durum varsa pre etiketini kullanabilirsiniz. Burada içeriğin boşluklarını, satır sonlarını koruyarak önceden biçimlendirilmiş bir metin sunacaktır sizlere. Bu bir önceden biçimlendirilmiş metindir diyelim mesela. Şunu da düzeltelim. Çıktıya baktığımız zaman olduğu gibi koruduğunu görebilirsiniz. Şurayı Shift Tab'la geri aldığım zaman en başa yapıştırdım ya dokümanı mesela. Bakın burada da en başa yapışacaktır. Bir tane tab koyduğum zaman da bir girintili olacaktır. Yapmış olduğunuz tüm biçimlendirmeler yani burada geçerli olacaktır. Hatırlarsanız daha önce boşluk konusunda bildirmiştim sizlere. Burada birden fazla boşluk koyduğunuz zaman görüntülenmiyor demiştim. Ama pre etiket içerisine yaparsanız, bunu eklerseniz bunları da tabii ki görüntülüyor olacaksınız. Şöyle farklı bir görsellik verelim. Bir de kod etiketimiz var. Bir kod bloğu bildirecekseniz burada şöyle mesela console.log bu bir JavaScript kodu ya. Merhaba dünya diyelim. Bunu bildirmek için de bakın burada bu bir koddur diye aslında yine bir semantiklik katmış oluyorsunuz. Yani tarayıcı tarafına burada oynamış oluyorsunuz. Tarayıcının bunu bir kod bloğu olduğunu algılamasını sağlıyorsunuz arama motorları açısından. Aynı zamanda bu etikete biçimlendirmeler, CSS'ler vererek de daha düzenli, daha görsel bir çıktı elde etmeniz mümkün. O da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Alıntılar tarafına geldiğimiz zaman iki tane etiketimiz var. Blockquote var. Burada uzun alıntılar için kullanılıyor ve genellikle de girintili gösteriliyor. Örnek veriyorum, şuraya bir metin yazacağım. HTML web sayfalarını oluşturmak için kullanılan temel bir işaretleme dilidir dedim. Çıktıya baktığımızda da burada alıntıyı kendine has bir biçimle şöyle üstünü incele dersek eğer önceden tanımlanmış stillerle birlikte bir yapı bize sunuyor. Bu alıntı için dediğim gibi kullanılmakta. Daha kısa alıntılar için Q etiketini kullanabiliriz. Burada da otomatik olarak tırnak işareti ekleyecektir. Tabii şunu bir P etiketi içerisine alsak faydalı olacak. Şöyle HTML bir işaretleme dilidir şeklinde kullanırsak eğer otomatik olarak tırnaklar içerisine aldı gördüğünüz gibi. Son olarak adres etiketini de görelim ve bitirelim. Burada da adres etiketi içerisine işte web geliştirici, Mert Özen, e-posta, konum vesaire de yazıp adresi olduğunu bildirdim. Yine bunu arama motorları için yapıyoruz. Adresi olduğunu anlamaları için. O da otomatik olarak böyle bir stil veriyor. Tabii ki bu stilleri değiştirip düzenlemek sizin elinizde olan şeyler. Üçüncü bölümün sonuna geldik. Burada anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.